Orkide çiçeğinin bakımı bütün çiçeklerde olduğu gibi önemli bir konudur. Her ne kadar tüm bitkiler gibi özen istese de genel olarak dayanıklı bir bitkidir. Şimdi bu zarif çiçeğin bakımına dair ipuçlarına bakalım. Çiçeğin sulama suyuna dikkat edilmesi gerekir ve mutlaka musluk suyu yerine içme suyu kullanılması gerekir. Çok güneş seven bir bitki değildir. Ancak tamamen karanlık bir ortamda da tutulmaması gerekir. Yani yarı gölge ve loş bir ortam ışığı bu çiçek için idealdir. Yeterli ışık almadığında çiçekleri açmaz ve sağlıklı bir görüntüsü olmaz. Yine de aldığı güneş ayarlı olmalıdır. Çiçek, temelde tropik iklim seven bir bitkidir. Yine de ne çok sıcakta ne de çok soğukta tutulmamalıdır. Çiçeğin yetiştiği ve sağlıklı bir şekilde büyüdüğü ideal sıcaklık on sekiz ve yirmi dokuz derece arası ortam sıcaklığıdır. Diğer sıcaklıklar da bir dereceye kadar yetişebilir ancak çok sağlıklı olmaz. Çiçek genel olarak nem oranı yüksek ortamları sever. Belli bir orana kadar yükselen nemli ortamlarda daha iyi yetişir. Bu nem dengesi yüzde elli ve yüzde yetmiş arasındadır. Tüm bitkiler ve hatta tüm canlılarda olduğu gibi su bu çiçek için de hayat demektir. Çiçeğin doğru oranda sulanması çok önemlidir. Köklerinden kontrol etme imkanı varsa ne kadar sulandığı hakkında bilgi verecektir. Eğer kahverengiye dönmüş bir hali varsa fazla sulanmış demektir. Ya da kökler gri bir renk almışsa muhtemelen suyu çok az gelmiş ve kuruma evresine geçmiştir. Toprağı kendine hastır ve her tür toprakta yetişmez. Toprak değişimi, saksı değişimi sırasında yapmak hem pratik hem de doğru bir yöntem olacaktır. Orkide çiçeği nasıl canlandırılır? Çiçeğiniz halsiz bir görüntü almaya başladıysa yapılabilecek birkaç yöntem var. Şimdi bunlara kısaca bakalım. Çiçeklere dökülen orkidelerin saplarını kesmek, çiçeği canlandırmak için iyi bir yoldur. Çiçeğin kökleri görünmeye başladıysa yeni bir saksıya alınma ve toprak yenileme vakti gelmiş demektir. Kökler buruşmuş ve cansızlaşmışsa biraz daha fazla sulama yapılmalıdır. Yapraklar çok koyu yeşil bir hal aldıysa daha fazla gün ışığına ihtiyaç duyduğu anlamına gelebilir. Biraz daha ışık alan bir yerde tutulmalıdır. Çiçekte renk solması ve üzerinde ufak tefek bereler varsa ortam ısısını yükseltmek gerekir. Orkide çiçeğinin bakımı nasıl yapılır? Bu çiçek narin görünümü altında aslında dayanıklı bir bitkidir. Sadece birkaç ufak noktaya dikkat etmek gerekir. Bunlar doğru zamanda ve içme suyu ile sulama, orkideye uygun ve hava alan bir toprak seçimi, haftada bir kez kontrollü sulama, yarı güneş alan bir yerde tutulma, hava akımlarından uzak bir bölgeye konulması gibi şartlardır. Çeşitleri, hoş kokuları ve görseliyle büyüleyen çok güzel bitkilerdir.